Çorum Milletvekili Sayın Tufan Köse konuşacak. Buyurun.
Geçtiğimiz hafta bugünün başbakanı, geçmişteki başbakan gibi Alevi Açılımı adı altında Dersim'de bazı görüşmeler yaptı, konuşmalar yaptı. Son 6 yılda 7 tane Alevi çalıştayı düzenlenmiş. Ne gerek var 7 tane Alevi çalıştayına eğer siz Alevilerin sorunlarını çözmek konusunda samimiyseniz? Getirin yarın düzenlemeyi ya da bizim elimizde olan talepleri getirin yarın, yarın buradan çıkartalım. Açılımlarla, çalıştaylarla, ziyaretlerle, şovlarla Alevilerin gözlerini boyayamayacağınızı artık anlamalısınız. Siz Alevilerin sorunları mı var diyorsunuz, yoksa Alevilerin kendileri mi bir sorun diyorsunuz? Önce bunun iç hesaplaşmasınızı kendi aranızda yapın. Dersim diyorsun Sayın Başbakan, Horasan Erenleri diyorsun, Hacı Bektaş-ı Veli diyorsun, Baba Mansur diyorsun ama 3. köprüye de Yavuz Sultan Selim diyorsun. Yavuz Sultan Selim Alevilerin gözünde bir Hitler'dir. Yavuz Sultan Selim Alevi çocuklarının kanını içmiştir döneminde. Bırakacak bir şey yok. Yavuz Sultan Selim diyorsun. Sivas davasının avukatlarını bakan yapıyorsun. Milletvekili yapıyorsun. Anadolu Ajansı'na yönetim kurulu üyesi yapıyorsun. Anayasa Mahkemesi'nin üyesi yapıyorsun. Siz ölü Alevileri seviyorsunuz ya. Yaşayan Alevilerin sorunlarına samimiyetle çözmeye çalışmıyorsunuz ki.